Ee, Bundan.
Sadece onunla yerim yani. Çok çeşitli çok güzel.
Oğlum buradan başlatılmaz video. Ben daha tazeyim. yirmi yaşındayım, daha tazeyim.
Bak kızın telaffuzu var, bende yok. Arkadaşlar biz bugün bir sürü iş yaptık ve en son pazara geldik.
Merhaba.
Merhaba. Pazara geldik, şimdi pazar alışveriş yapacağız.
Buradan canım arkadaşlarıma selam söylüyorum. Beni izliyorsunuz biliyorum. Beni izleyip derste bana söylüyorsunuz seni izledik diye.
Bu da böyle işte.
Evet.
Ee, ben bugün antrenmana gittim. Voleybol antrenmanım vardı. Kızların da pilates antrenmanı vardı.
Bahar'a söylemiyorlar, bana söyle. Bahar senden daha
Oraya gittiler. Ve en son alışveriş yaptık ve pazara geldik. Pazarda birkaç bir şey alacağız.
Kilosu altı lira.
Aa, alabiliriz. Evet. Ne alacağız? Şimdi havuç alacağız. Kabak alacağız. Brokoli alacağız.
Dereotu da alabiliriz.
Soğan alacağız.
Yoğurtlama yapacakmışsınız diye. Çok aşırı yakışıyor dereotu.
Ben de çok seviyorum dereotunu.
Çok çok severim.
Yoğurdun üstüne ben de severim.
Ee, biber tazeymiş.
Evet, onları alabiliriz. Güzel.
Ben daha tazeyim. yirmi yaşındayım, daha tazeyim. Biz bugün spora gittik. Sosyal aktivite olsun diye.
Evet, bugün bayağı aktivite içeride. O kadar çok kollarım ağrıdı ki üç seneden sonra ilk defa antrenmana gidiyorum. Her yerim çok kötü şu anda.
Hı.
Yurda gidince hemen dinleneceğim hemen. Ee, kabak yapmaya karar verdik değil mi?
Bak yapmaya mı karar verdik?
Evet.
Benim niye haberim yok?
Ee, <laughs> bal kabağı alacağız. O zaten çok basit olan bir tatlı. Aslında üstüne fındık olsa da ceviz çok güzel gider.
Ne fındığı? Tahin yakışır ona.
Tahin çok ağır geliyor, ben sevmiyorum. O yüzden bal kabağı alacağız.
Siz kendinizi açtınız iyice. Menü gitgide <laughs> bu şey menüsüne dönüyor.
Nerede yapacak?
Şimdi birkaç bir yeri geziyoruz burada. Sonra e, meyve sebze alışverişi yapacağız. Buralar hep kıyafet yeri. Şimdi biz pazardan geldik. E, saat şu anda beş buçuk altıya geliyor. Kızlar e, şey yaptılar. But almıştık biz, onu haşlamaya koydular. Tavuk pilav yapacağız bugün. Yanına da yoğurtlu bir salata yapmayı düşünüyoruz. Onun için alışveriş yaptık. Yarın da sebzeli yemek yapacağız. <laughs> Şu an kızların odasındayım. O yüzden hemen kısaca aldıklarımı göstereceğim. Şuradan başlayayım. Bir kilo galiba elma var burada. Elma aldık. Galiba şey, köy elması. Ee, cennet hurması aldık. Ayşe ile Tuğçe bunu çok seviyor. Sen de seviyor musun Meyla?
Yani.
Kızlar daha çok seviyor. Ondan sonra dereotu aldık. Bu dereotunu e, yoğurdun içine koyacağız. Çok severim ben dereotunu. Sonra <laughs> öğrenci olarak <laughs> bir baş sarımsak aldık. Biberler böyle. Kendisi yetiştiriyormuş amca orada, öyle söyledi. Bundan aldık. Daha sonra salatanın içine küçük bir brokoli aldık. Ee, kabak aldık. Yarınki yemeğin içine katacağız fırına vermek için.
Sonra muz. Muz aldık. Havuç aldık. Bu havuç yarım kilo galiba. Ve havuç tarator yapacağız bununla. Çok severim. Annem havuç tarator yaparken içine sarımsak da katar.
Hı hı.
Sarımsaklı
Yoğurda.
Öyle oluyor zaten.
yoğurt.
Yoğurda ama.
E işte yoğurda. Öyle güzel olur diye. Mandalina. Sonra lahana aldık. Kırmızı lahana. Bunu da şeyin içine katacakmış kızlar.
Mor.
De, de, de. <laughs> Salata yaparız diye. O kadar çok sebze almışız ki hangi birini bitireceğiz. Turp aldık biz. Şöyle oldu bu olayda. Bunu anlatmak istiyorum. Tuğçe bir tane turp istedi. Bunu yemekle yiyelim diye bunu aldık. Teyze biz öğrenciyiz diye bize üç tane lahana koydu ve biz...
Ya. Bir tane lahana.
Le! <laughs> üç tane turp koydu ve bizden para almadı. Bir tane istedik, yiyemeyiz dedik. Zorla bize üç tane verdi. Sabah akşam turp yersiniz artık. Sonra kazıklandığımız soğan.
Hakikaten ya.
Bize bir kilo koydu, iki lira dedi. Yarım kilo istiyoruz dedik. Yarısını döktü ve yine iki lira aldı. <laughs> Gerçekten kazıklandık. Sonra bir kilo kivi partisi yapmak için kivi aldık. Tam bir kilo. İnşallah güzeldir. Bakayım. Sert durmuyor. Gerçi bu sertmiş.
Yanlışlıkla sakız
<laughs>
Bir sakızım var mı?
Sakız yuttu Tuğçe.
İyi desene.
Sonra domates aldık. Başka? Tabii en önemlisi bizim için en vurucu şey
Bal kabağı.
bal kabağı. <laughs> Bal kabağını ben çok seviyorum. Hümeyra da çok seviyormuş. Siz?
Ben severim ama tahinle.
Tahinli asla sevmem. Tuğçe?
Ne alaka?
Tuğçe'nin olur olmazı fark etmiyor. Bunu akşam şekere yatıracağız.
Hı hı.
Sabah yapacağız. O yüzden bugün yapmayacağız bunu. Bir günde her şeyi yemeyelim. Biz de insanız. Bunları da ben odama aldım. Akşamları yerim diye mandalina, üç tane muz ve iki tane elma. Bunları aldım ve bu kadar. Bir de tavuk var o dolapta. Tavuk aldık yarın için. Bugün de haşlama tavuk yapıyoruz. Biz tavuk komasına giriyoruz artık.
Sen seversin işte.
Artık tavuktan sıkılmaya başladım. Severim ama gerçekten.
Biz çok tavuk yemiyoruz ki öyle.
Geçen hafta da ben tavuk yedim. Tavuklu salata yaptım.
Biz hiç yemiyoruz. Ben uzun süredir tavuk yemiyorum.
Ben de.
Çünkü Hümeyra'nın yemekhanesinde tavuğu e, haşlama oluyor ve sevmiyor kokuyor diye.
Bir yediğim çıtır tavuk.
O orada yemiyor. Perşembe çıtır tavuk yedik. Cuma'yı geç. Cumartesi pazarda tavuk yiyoruz. Allah affetsin. Tavuk komasına gireceğiz. Neyse pazar alışverişi bu kadardı. Şimdi biz bunları yerleştirelim. Aşağı ineceğiz. Bunları yapmaya başlayacağız. Aşağıda büyük bir ihtimalle çekerim. Şimdilik hoşça kalın. Hemen. Hemen bakalım.
Aa, çok güzel.
on üstünden on verdim.
Şöyle. Bunu deneyeceğim. Yani giyince de gözükür ama şey midi boyda bu. Bu da böyle. Böyle. Bu da beyazı. Şimdi ben bunları deneyeceğim. Mutfağa indik biz. Tuğçe hemen işe koyuldu.
Küçücük rendeyle üç kilo havuç doğradım.
Rendemiz de yok. O da o da arkadaşımın rendesi. Onunla rendeliyoruz. Bunları böyle ayırdım. Bunları haşlayacağız. Dereotuyla salata yapacağız. Burada da tavuklarımız haşlanıyor. Bunları pilavın içine katacağız. Ben sonra dolapta.
Zeytinyağı nerede gençler?
Şimdi bunu kavurup şeyin içine katacağız, yoğurdun.
Hı.
İçine bir de brokoli, bir de dereotu ve bir de sarımsak. Mükemmel. Ben gidiyorum kızların yanına.
Görüşürüz.
Tavuklarımız haşlanmış inşallah.
Arkadaşım. İnşallah.
<laughs> Maşallah.
Maşallah azıcık kız.
Şu tavuğun suyunu dökmeyelim.
İnşallah pişti çorbamız. <laughs>
<laughs> Tavuk suyuna değmiş çorbamız. <laughs> Sen bunları didiklersin.
Ben dediklemeyecekmişim, Ayşe dedikleyecekmiş.
Ay şimdi bugün stres şeyleri var, didiklemek istiyor.
Bu kadar.
Bakayım.
Yeter yeter.
Yeter yeter. Evet, havucumuz da hazır. Dereotumuz hazır. Brokolimiz de haşlanıyor. Şey yapalım. Bunu o zaman üç bardaktan zaten bu kadar çıkar. Az bir şey artar.
Dur sen saçmalama.
Bunu da kavanoza koyalım.
Aynen.
Kavanozda da çorba yapacağız bunu. Tavuk suyu çorbası.
Baktım da ellerine kalan yoktu.
Tuğçe Nur Göl burada bulaşık yıkıyor.
Merhaba.
Çift çalışıyoruz. Ay sen orada mı yıkayacaksın?
Hayır, ellerimi yıkıyorum.
Pirincimiz hazır. Yalnız kocaman bir yeri biz işgal etmişiz. Dur bakayım. Burada da tereyağlı pilav yapıyoruz. Bir şey ayakçımı yaptım. <laughs>
Ama evet, Bahar şu an fikir ayrılığındayız. Çabuk git gel.
Ya diyor ki çöpe dökelim diyor. Bu kadar şey çöpe dökülür mü? Dökülmez. Ben şimdi gidiyorum. Saçmalama benim vekile.
Salatamız hazır. Çok güzel oldu. Ben tavuğun suyunu tuz attım. Ne oluyor? Siz niye kavga ediyorsunuz?
Ayşe hızını alamadı, ayva tatlısı yapıyor.
<laughs>
Tuzlayacağız.
Bunları limon ve tuz yapacağız. Bir şeye benzemiyor.
Evet, boş bir tadı var.
Limonla belki güzel olabilirse bilemiyorum. Soframızı hazırlayalım. Oo, dök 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 dök. Yeter. Limonlu güzel olur.
Biz sofrayı nereye kuracağız?
Burayı hemen temizleyelim. Şipşak yapalım. Yemeğimizin son hali. Kızların yemeği. Biz yemeğimizi yedik. Ee, Hümeyra ile Ayşe bulaşıkları yıkıyorlar. Biz de kahveleri almaya geldik. Çünkü dışarısı bugün biraz güzeldi. Kız bahçesinde kahve içmeyi düşünüyoruz. Buyurun. Buyurun. Ayşe en köpüklüsünü sana yaptım.
Nasibim taşmıştır umarım.
Hey. Bu da benim acı kayfem.
Ha, benim hırkamı verir misin?
Evet. Kız bahçemize çıktık. Burası da böylece mutfak.
Yo, iyi bence. Yürüten yürüyüşteki gibi.
Soğuk ya hava. Ben çok şey yapmadım.
Nefes egzersizleri ama çok önemli biliyor musun?
Geçen hafta evet.
Ee, nefes vererek yağ yakıyorsun.
Ve şey, haftaya bence daha güzel olur.
Böyle
Büyük bir kabımız olmadığı için bunu yaptık. E, şeker koyduk. Biraz ıslansın akşamdan diye bunu yarın yapacağız. İçinde şeker var. Şimdi bunu odaya çıkartacağız. Ee, yarın bunu yapacağız artık. Bulaşıkları hallettik. Artık odamıza çıkma vakti. Bugün günlerden yirmi sekiz Kasım Pazar günü. Yemek yapmaya ineceğiz. Bugün fırında e, sebzeli ve tavuklu yemek yapacağız. Hava aşırı derecede güzel. Size hemen göstereyim. Bakar mısınız? Hava çok güzel. Ee, şimdi bal kabağı tatlısı koymuştum ocağa. Onu almaya gidiyorum.
Benim dedem bile en sert, bulduğum en sert adam.
Şimdi tatlıya baktım. Ee, bayağı sulanmış, şimdi koyduk. Bir yarım saattir pişiyor ama onun pişmesi biraz uzun sürüyor. Bir saate falan pişer herhalde. Mutfağa indik, fırını yaktık ve artık sebzeleri atmaya başlayacağız. Havuç, kabak, kırmızı biber, tavuk ve soğan ve patates. Bunların hepsini fırına vereceğiz. Yanına da e, mor lahana, sarımsaklı yoğurt ve havuç. Üçünü karıştırıp yanına böyle bir e, yoğurtlu bir şey yapmayı düşünüyoruz. Bugünkü menümüz böyle. Patates soyuyoruz. Bunları yıkadık. Ayşe soğan soyuyor.
Her şeyde bu şarkıyı söylüyor hala.
Evet ya.
Ben acaba şey mi gitsek?
Evet.
Sebze meyve doğramayı, yemekhanede elma doğramışlar.
Ben çok severim doğramayı.
Ha?
Ee, bunları tavukları doğradım. Soğanımız hazır. Havucumuz hazır. Bunu tarator yapacağız. Ee, marulla ikisini karıştıracağız.
Bahar'cığım sen böyle demiştin değil mi? Böyle yağlayalım demiştin.
Normal işte. Ee, şeyimiz çok fazla geniş olmadığı için ayrı ayrı yapıyoruz. Bunu fırına vereceğiz şimdi birazdan.
Şeyle yağlı kağıtla böyle şey.
Ayşe.
Bakın biri bana baktığında ben bir şey yapamıyorum. Bakmayın bana.
<laughs>
Vallahi bu değil ki. Biri bana bakarken benim ele, elim ayağım.
Tamam, şimdi bunu yıkadık. Onu yapalım. Ben de bir ellerimi falan yıkayayım. Bunu doğradım çünkü pis.
Fırın o kadar sıcak.
Bir an önce pişirsin. Tuğçe kebap yaptı bize.
Tuğçe, Tuğçe kebap evi.
Tuğçe kebaplar giderken sağda.
Tabii ki fırınımızın kapağı kapanmadığı için böyle bir çözüm bulduk. Ayşe yine bulaşıkçı başı.
Ayşe her şeyin başı.
<laughs> Aşağı inelim.
Bahar'ın kanalına abone olun.
Yemek o kadar çok geç olacağını düşündük ki açlığa dayanamayıp kahve yaptık en sonunda. Kızlar Türk kahvesi içiyor. Ben tabii ki şundan.
Bahar Brezilya kahvesi seviyor.
Tuğçe beni izlemen kaç saniye sürdü? On.
İzledim.
Nasıl olmuş? Masamızı bu şekilde yine hazırladık. Birazdan da yemeğimiz gelecek. Misler gibi oldu. Bu da çok güzel oldu biliyor musunuz? Tatlımız hazır artık. Şimdi tatlını yiyeceğiz.
Tadım testi yapayım göster.
Evet, tadım testi yap bakalım. Kusacak gibisin.
Nasıl? Kötü mü tadı?
Hayır, çok güzel. Soğuduğu için ciddiyim, tadına bak, çok güzel.
İşte.
Şimdi yemeyeceğim.
Güzel yapmışız. Evet, şimdi artık bir de ben tadacağım. Birazdan bir sinema odasına ineceğiz ve e, film izleyeceğiz. E, aslında dokuzda başlayacaktık. Şu an saat tam dokuz. Kızlar aşağıda film izliyorlarmış. Biz de o yüzden inemedik. Saat onda bitecekmiş.
on gibi ineceğiz biz de. Ee, Hatice, ben, Simge, Tuğçe, Hümeyra ve Ayşe. Biz altı kız Naim Süleymanoğlu'nun filmini izleyeceğiz. Çünkü onu izlemedik. O kadar çok dizi film izledik ki baktık onu izlememişiz. Onu izleyelim dedik. O yüzden kahvemizi, çerezimizi hazırlayıp sinema odasına ineceğiz. Bir saat sonra görüşürüz. Kahvelerimizi aldık ve sinema odasına iniyoruz. Geçen göstermiştim sinema odası şurası diye ve içeride gerçekten kimse yok. Şanslıyız. Sinema odamız bu şekilde. Aslında böyle koltuklar var ama biz şurada izliyoruz. Şimdi kızları bekleyelim. Kızlar çamaşır atıyorlar, o yüzden beklemek zorundayız.
Hatice ifşalandı.
Küçük bir bıdık. Simge de burada ama
Bir şey söyleyeceğim.
bu kız böyle işte.
Sen orada ne yapıyorsun?
Dört kişi aynı anda konuşabiliyor. <laughs>
Kız arkadaşlarım.
Tabii ki Hatice de yanlış olmaz. Hocam sizi dinliyoruz.
Almadın mı? Bir saniye. Kelime kelime başlayalım. Önce şeyle başlıyoruz arkadaşlar. Birini gördünüz, ona ne diyeceksiniz?
Hi!
Aynen, onu dedin. Sonra ne diyeceksin?
Merhaba, nasılsınız?
Evet.
Selamun aleyküm.
Yazıyorum.
Keyfi halik. Merhaba demek mi?
Hayır, nasılsın demek.
Nasılsın demek. Keyfin nasıl?
Evet. Nasılsın dedin. Sonra adını sormak istiyorsun. Ma ismuke. Çok kolaydı değil mi? Sonra sen ona cevap vereceksin.
Bahar.
Enem.
Sen.
Ben. <laughs> Sen Bahar demeyeceğine göre.
Görüyorsunuz, Arapça dersi görüyoruz.
Evet.
Para versen göremezsin. <laughs>
Bahar'la şimdi yapıyoruz. Keyfi halik ya Bahar.
Ya Hatice.
Eyvah eyvah.
Ya Hatice bak.
Oğlum ne yapıyorsun?
Arapça dersindeyiz.
Ama iyiyim demeyi öğrenmedim ki.
Hayır, nasıl hemen yağı getirip Arap olabildin?
<laughs> Hayır, nasılsın iyiyim demek, direkt isme geçtik biz.
Elhamdülillah, ene bir hayır diyeceksin.
Ene bir hay.
Evet, iyiyim.
Tam başla hadi.
Ne yapıyorsun?
Arabika. Hadi.
Ya Hatice derse dayanamam artık ama.
Hadi.
Ma ismuke.
Benim adım Bahar yazmışsın. Buraya bundan yazmamışsın. Nasıl okuyayım?
Özür dilerim öğrencim.
Hı.
Her gün sana düzenli olarak bunları soracağım.
Tamam.
Ma ismuke.
Ene ismi Bahar. Ma ismi ki?
Ene ismi Hatice.
Bak kızın telaffuzu var. Bende yok.
Hatice bir Arapça cümlesi kursana. Uzun bir cümle.
Kuruyoruz işte bak.
Dinle. Derslere katılmadan olmaz.
<laughs>
Merak etmiş durmasın bence.
Ya bayağı uzun bir şey söyledim.
Keyfe halik ya Bahar.
Elhamdülillah ya Hatice.
Kötüyüm de bakalım. Kalırsın hep iyi misin? Neyse tamam.
Her zaman iyiyimdir ben. Öğreniyorum. Öğretmenim, öğretmenim.
Dubai'ye gitsem bir...
Dubai'ye.
<laughs> Aynen.
Oo, çok uzun.
Bahar, Dubai'yi bırak da gel şunu açalım.
O C giriş işte, tamam.
Tamam taktım.
Tamam, açılacak şimdi birazdan.
Hayır.
Az bekle, açılır o.
Sizce ben yazmayı unutmuş muyumdur? yirmi iki neydi ki? Yemin ederim unuttum.
Gel gel, Arapça dersi görüyoruz.
Türkçeyi çözdüm. Arapça kaldı.
Ben de size Fransızca öğreteceğim arkadaşlar.
Ama onun...
Hadi sıra sende.
Evet.
Ah.
Bari temel şeyleri öğret. Bu hangi şeyler?
Tamam.
Ee, Arapça dersimizden sonra Fransızca dersimizi alıyoruz.
Temel şeyler.
Ben onu bilmiyorum ki.
O C girişi değil mi?
Bonjour.
Bonjour.
Je m'appelle Bahar.
Ee, comment tu t'appelles Tuğçe?
Evet, aferin.
Eee! <laughs> Ben bunları biliyorum.
Comment tu vas?
Comment tu vas? O ne demek?
Nasılsın?
Comment tu vas?
Je vais bien.
Je vais bien ve iyiyim.
İyiyim, hoş. Kesiyoruz buraları. Yeter bu kadar. Bugünlük bu kadar bilgi yeter. Arapça ve Fransızca derslerimiz.
Dégage Tuğçe.
Evet, degaj.
Defol.
Gidiyorum.
Bende de var az bir şey. Ben de Türkçe öğretiyorum size. Merhaba. Dırırı, film izleyeceğiz şimdi. Bu ne bu?
Yeni çıktı.
Ananas ve Hindistan cevizi. Pek sevmem böyle şeyleri.
Tadı kötü.
Ne içiyorsun o zaman? Deseydin kahve getirirdim.
Bilmem ki. Var kahve.
Neyse gideyim de şu şeyi bir halledelim. Artık sonra.
Çok yorucuydu. Ayşe'yi gördüm. Nereye gitti?
Bunun şifresine girmen mümkün mü?
Kardeşlerim izliyordu.
Bak geldi.
Oha, oldu.
Bilgisayar sıkıntısı var. Hemen açıldı be. Görüyor musunuz? Saat bir buçuk biz odaya geldik. Filmi izledik ama aslında bu kadar gülmememiz gerekiyor. Çünkü çok duygusal bir filmdi. O kadar güzeldi ki yani sonunda spoiler vermesem mi?
O kızım o kaç yıllık film artık.
Çıkalı kaç yıl? Aynen.
Olsun, biz yeni izliyoruz. İzlemeyen olabilir.
Ha
<laughs>
Ama biz hep ertelediğimiz için öyle.
ben yeni izlemiyorum. Ben izlemiştim.
Bilmiyorum işte. Sonunda böyle kendi fotoğraflarını falan paylaşıyorlardı. Çok güzel bir filmdi bence ve ben bu kadar detaylı bilmiyordum hayatını. Hem de öğrenmiş olduk. Ve şu anda en merak ettiğimiz şey e, Naim'i kaçıranların <laughs> şu an ne yaptığı. <laughs>
<laughs> Hayır, kaçırmaya da yardım edenlerin Sabri'nin falan filan.
İşte. O yüzden biraz Biraz duygusallaştık be.
Azıcık canım.
<laughs> Neyse şimdi biraz yatıp dinleyelim. Yarın bu arada okullarımız tatil. Zaten bizim tatilli salı günleri ama kızlar da gitmeyecekler. Çünkü e, Lodos nedeniyle okullar tatil. Buna sevinsek mi üzülsek mi bilmiyorum. Çünkü zaten bir buçuk senedir okullarımız hep tatil. <laughs>
Sanki okul şey çok uzakta da. Evet, ben de onu diyecektim. Ama uzaktan gelenler var.
Olsun ya. O soğukta çıkıp buradan oraya gitmek bile bir mesele. Zaten gitmiyordum ama hadi size iyi oldu. <laughs> Neyse şimdi artık yatalım. Size de iyi geceler diliyorum. Hoşça kalın. Kendinize dikkat edin.
Bir kere söz ver.